Merhaba, ben Lena. İnsanlar neden unutkan olurlar?
Lena çok güzelsin canımın içi. Çok çok güzelsin. O zer aleminden gelen o nurlu ekiptensin. Dalga dalga Allah sizi gönderiyor işte, gelen böyle güzel nurlu, alnından yüzünden ışık saçılıyor. Çok tertemiz bir insansın ve harikulade güzelsin. Ses tonunda nefis, çok çok güzel. Unutkanlık iyidir, güzel yüzüm, kafayı dinlendirir. <laughs> Yani cart curt her şeyi kafada tutmaya gerek yok. Eğer unutuyorsan bir nimet. Ama hayati şeyleri unutmak doğru olmaz. Mesela ocağın üstünde bir şey var unutuyorsun, aman ha evi kundaklarsın, olmaz. Bütün bilginler çok unutkan olur. Hatta karikatürlerde falan da olur. Yani ne yediğini ne içtiğini bile unuturlar. Ama çok zeki olurlar. Zeka geliştiğinde unutkanlık artar bazen. Hiç önemli değil. Sadece hayati konuları unutmayın, o kadar. Allah sana çok uzun ömür versin. Seni cennette bana dost, arkadaş etsin Allah. Cennet senden çok çok güzel olur. Bakışların çok güzel. Bak, koyu almalarına rağmen fotoğrafı, gözündeki o tatlılık, ışık, o sevgi, o güvenilir yüz ifadesi bütün ihtişamıyla görünüyor. Allah sana, annene, babana uzun ömür versin. Canımın içi, Allah inşallah cennette kardeş eder.